Merhaba arkadaşlar, Eserce'nin mekanına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Friday Night Funkin'de Ambion Mod oynayacağız. Bu modu daha hiç bakmadım. Direkt burada sizlerle beraber giriş yapacağız. Evet, 3 şarkımız var. Spinning, Dystopian Paradise, Double Threat. Şimdi hemen modumuza giriş yapıyoruz. Oo, ne oldu buna? Bir yanda mikrofon aldı eline. Ha? Aldım Twinkie ister misin? Nereden bildin? Mağaza memuru mu söyledi? Hain. Her neyse. Yürü git, bu lanet şehirde sonuncusu ve benim için bile değil. Bunun için savaşmak ister misin? Yumruk yumruğa dövüşebiliriz ama ben çok tembelim. Twinkie'yi kimi tutacağını görmek için bir rap savaşı yapalım. Ama kazanırsam pantolonun bende kalacak. Evet. Yaratıcım bana bu tuhaf pantolonsuz olma alışkanlığını kazandırdı ve burası donuyor. Savaş başlasın.
3, 2, 1, go!
İnşallah şarkılar güzeldir. Eğlenceli bir şarkıya benziyor. İlk şarkı. Evet, bir mağazada veya markette ya da bir alışveriş merkezindeyiz şu an.
Lan sol elle oynamak zormuş. Evet, böylece ilk şarkının sonuna gelmiş olduk. Şimdi bakalım bizi nasıl bir diyalog bekliyor. Oo, değişti. Burada ne oluyor? Neden bu kadar uzun Goes alıyorsunuz? Goes nedir bilmiyorum. Bizi bu cehenneme neden getirdiniz? Bu aptal cücenin yüzünü bir daha görmek istemiyordum. Bu başka modlarda olan bir karakter mi? Peki buraya nasıl bu kadar hızlı ışınladınız? Seni buraya getirecek ara sahne pahalıydı. Bütçemizi aşıyordu. Oo. Ama benim ikizim nerede? Pardon, benim Twinkim nerede? Onu bana getirmesini bekliyordum. Açlıktan ölüyorum. Neden onun yerine başka bir şey yemiyorsun? Ne dedin? Oradaki lanet cüce onu benden çalmak istedi. Sorun çıkarmadan bana lanet Twinkie'yi bile getiremiyorsun. Bunu kendim halledeceğim. Beni eğlendirsen iyi olur lanet cüce.
3, 2,
Arkada Tabi'nin kafatası var. Selever'in Cervante mi? Hangisiydi onun? İşareti var. Clown var. Biraz Orta Doğu müziklerini andırıyor. Onun tınıları var.
O üstteki ne ya? Şarkı fena değildi ama biraz da böyle akılda kalıcı bir nakarat olsaymış iyi olacakmış. Bu da fena değil yani. Çok kötü değil. Şimdi geldik üçüncü şarkımıza bakalım. Üçüncü şarkıda bizi ne bekliyor? Ne oluyor? Sapıttı. Ha? Dönüşeceğimi mi sandın? Her kahrolası modda bir tane var ve ben yoruldum. Sadece esniyordum. Ve burada tembel olan benim. Yalan yok. Ben de aynısını düşündüm. Ne yazdım be? Boyfriend'in tuvalete gitmek istediği ve sonunda dönüşen bir kızla rap savaşı yaptığı zamanı hatırladım. Dönüştürmek kendini modda öldürmekle aynı şey olurdu. Ne kadar aptal. Benim tarzım değil. Kaybetmek senin tarzın değil mi? Kapa çeneni, sana merhamet etmeyeceğim seni küçük pislik. Ghost mikrofonu cehennemden almaya çalışır. Susması gereken sensin.
Onun dengi olmadığını zaten gösterdin. Şimdi sıra bende. Seni aptal. Senden bana bir Twinkie getirmeni istiyorum. Ve sen de bizi buraya sokuyorsun. Bırak beni.
3, 2, 1, go!
Aa, mikrofonu paylaşamıyorlar. Arka plan da değişti. Bu mod güzel ya. Arka planlar sürekli değişiyor. Karakterler değişiyor. Ama şarkıyı beğenmedim. Bu üçüncü şarkıyı sevmedim. Ya bu modlarda şarkılar çoğu zaman vasatı aşamıyor. Modu ne kadar iyi yaparsan yap, çizimleri ne kadar iyi yaparsan yap, şarkılar da o kadar iyi olmadıktan sonra çok da bir anlamı kalmıyor modun. Evet, böylece üçüncü şarkıyı da bitirmiş olduk ve bu modun da sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. O zaman bir sonraki modda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Mekanı boş bırakmayın.